Merhabalar, ben Yeşim. Bugün sizlerle omuzlarımızı rahatlatacak ve esnetecek çalışmalar yapacağız. Ve özellikle duvardan yararlanacağız. Eğer yararlanabileceğiniz bir duvar yoksa dolap veya kapıdan da yararlanabilirsiniz. Dilerseniz yanınızda havlu, tişört ya da kemer gibi esnekliği arttırmakta ihtiyacınızı görebilecek bir yardımcı ekipman da alabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. İlk önce ayaklarım kalça genişliğinde olacak şekilde ayakta duruyorum. Ve sonrasında gözlerimi kapatıp omuzlarımı şöyle bir yarım daire yapıp avuç içlerimi karşıya doğru açarak burnumdan derin bir nefes alıyorum. Ve yine burnumdan yavaşça bırakıyorum. Hafifçe genzimi sıkıştırarak, hafif çenemi aşağı alarak okyanus sesini araştırıyorum. Al nefes ve ver. Bir tane daha ve bırak. Gözlerini yavaşça arala. İlk önce boynumuzdan başlayalım. Çünkü boyunla omuz birbiriyle çok alakalı iki bölge. Birbirinden genelde çok ayrı hareket etmiyor. Ellerini beline alabilirsin. Yavaşça al nefes, sol kulak sol omuza. Ver nefes, sağ kulak sağ omuza. Al, ver. Al, ver. Ortaya gel. Al nefes, aç başını geriye. Çek çeneni de yukarıya. Ve ver nefes, çene göğüse. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Al, açıl. Ve ver, kapan. Ee, daha fazla boyun hareketleri çalışmaya ihtiyaç hissederseniz özellikle sabah yogası derslerimde, yirmi dakikalık sabah yogası derslerimde detaylı olarak göstermiştim. Oradan yararlanabilirsiniz. Şimdi omuzları yavaş yavaş inmeye başlayalım. Omuzları içten dışa doğru büyük ve derin dairelerle çevirmeye başla. Her arkaya geldiğinde kürek kemiklerini birbirine doğru sık. Açıl. Nefesler aksın, açıl ve bir kere daha. Ve sonra arkadan öne. Kapan. Bu defa kürek kemiklerin arasına iyice açıyorum. Kapan, nefes ver.
Ve kapan. Ellerimi omuz başlarına aldım. Dirseklerimi aşağı düşürmeden mümkün mertebe yere paralel olacak şekilde tutuyorum. Ve öne doğru getirip dirseklerimi birbirine değdirmeye çalışıyorum. Elimden ne geliyorsa belki birleşmiyor. Ve yine nefes alırken açıyorum. Nefes verirken kapattım. Nefes verirken açtım. Nefes ver, kapat. Nefes al, aç. Kapat. Nefes al. Kapat. Nefes al. Ve sonra arkadan öne kapatıyorum ve nefes alıyorum, açıyorum. Kapat ve açıl. Kapat ve açıl. Kapat ve açıl ve son kapat ve açıl. Şöyle bir salla her şeyi, rahatla. Omuz bölgelerimiz genelde kendimize ait olmayan yükleri taşıdığımız, hayatın yükünü taşıyormuş gibi hissettiğimiz yerler. Fiziksel çalışmalarla ulaşabileceğimiz rahatlık katmanı bedenimizde, fizik bedenimizde, aynı zamanda ruhsal olarak taşıdığımız yüklerden hafiflemek için de bize yardımcı olma yönünde yol gösterecek. Şimdi duvarlı çalışmalara başlayacağım. Ee, omuz mobilitesi kişiden kişiye göre çok değişiyor. Özellikle de yaptığınız iş masa başı bir işse ve bedeninizi yön, tek yöne doğru asimetrik kullanıyorsanız, tasarımcı, ressam, diş hekimi, keman, violin sanatçısı gibi bu omuzun içe dönüşü diğer tarafla çok büyük dengesizlik oluşturabiliyor. Sırtımı duvara yasladım, belimi serbest bırakmıyorum, karnımı içeri doğru tonladım. Omuzlarımı duvara yaslamaya çalışıyorum. Ve kollarımın altını yere paralel yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bırakmıyorum, karnım içeride. Ve kollarımı aşağı doğru çeviriyorum. Yukarı doğru açıyorum, hiç dirseklerimi koparmadan ve tekrar aşağıya doğru nefes alıp vermeye devam ediyorum. Al ve ver, karın sıkı. Al ve ver. Elin yüzü her defasında duvara gelmeye çalışsın. Al ve ver. Şimdi sağ kolu yukarıya al, sol aşağıda kalsın. Al ve ver. Al, karın sıkı, ver. Al ve ver. Al ve ver. Yine rahatlat omuzları. Bu defa kollarımı yukarıya doğru kaldırıp indirme hareketi yapacağım. Bu harekette beli boş bırakıp karnı rahat bırakmıyorum. Karnımı içime çekerek kuyruk sokumu içeri doğru toparlıyorum. Al nefes, kaldır kolları uza. Ver nefes. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Al ve kal. Ellerini kenetle, parmaklarını yukarıya doğru uzat ve kollarını iyice yukarıya doğru esnet, karın sıkı. Hatta başını kaldır, ellerine doğru bak.
Bir nefes daha ve bırak. Ellerini çöz. Bu defa ellerini arkada kenetle, baş parmaklarını yan yana getir ve kuyruk sokumuna yasla. Hep yandan gösteriyor olacağım ve karşıdan. Kendimi bırakmıyorum. Karnımı sıktım, kalçaları sıktım. Omuz başlarını geri alıyorum ve baş parmaklarımla basıyorum kuyruk sokumuna. Dirseklerimi ve omuzlarımı geriye doğru çekiyorum. Nefes al ve nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Bir nefes daha, nefes al ve nefes ver. Bu defa yumruğumu iyice ellerimi kenetledim. Baş parmak birlikteliğinden çözdüm. Yumruğumu kalçamın altına doğru yollamaya çalışıyorum. Omuzları iyice arkada birbirine yaklaştırdım. Yumruğumu kalçamın altına yollarken karnımı ve kalçalarımı sıkıp göğsümü tavana doğru açıyorum. Nefes al. Sıkışık bir alan, nefes ver. Biraz daha git geriye. Nefes al. Ve nefes ver. Bir tane daha. Nefes al. Nefes ver. Bu defa öne doğru katlanıyorum ve başımın üzerinden yumruğumu aşağı doğru yolluyorum. Başını rahatlat, sağa sola doğru salla. Ve yavaşça tekrar yukarıya doğru yüksel. Şimdi e, çalışmanın bu aşamasında omuzların iç ve dış rotasyonunu biraz daha rahatlatalım istiyorum. Demin yaptığımız, duvarda yaptığımız hareket bize omuzların ileri geri, dirseklerin hareketinin bir hizada olması gerektiğini öğretmek için vardı. Şimdi sanki duvardaymışım gibi kollarını kaldır, omuzlarını kulaklarına doğru çekme, aşağı bırak, karnını ve kalçalarını sık, üst bacakların aktif, ayaklarını yere güzelce köklen ve sol elini aşağı doğru indir, sağ kolunu arkaya doğru aç. Ver nefes. Ve daha çok gidiyorum. Duvarda gidemiyordum, şimdi gidebiliyorum. Her iki kolu da açısını arttırıyorum. Al, ver. Al, ver. Burada tıkır tıkır sesler duyabilirsiniz. Benim sağ omzumdan geliyor mesela. Yavaş yavaş devam et. Şimdi artık buna biraz daha dönme hareketi eklemeye başlıyorum. Sol omuzum iç rotasyonda sağ dışa geldi. Sağ omuzum iç rotasyonda sol dışa geldi. Devam ediyorum.
Ve rahatlıyorum. Şimdi sol elimi aldım ve elimin arkasından getirdim. Sağ elimle sol elimi yumruk yaptım. Şöyle yandan göstereyim yine. Karnım sıkı. Şöyle değil, yine toparladım tiltimi içeriye. Sağ dirseğimi geriye doğru çekip iki omzu da geriye doğru çekiyorum. Ve nefes alıp vermeye devam ediyorum. İki nefes. Ve diğer tarafı yapacağım. Sağ dirseğim, sağ ön kolum belimin altından geldi. Sol elimle yakaladım sağ elimi. Sol dirseği geriye doğru çekiyorum. Omuz başımı da sağı da geriye çekiyorum. Ve yine iki nefes. Çok güzel. Şimdi ilk önce bir garuda kolları, yani kartal kolları dediğimiz omuzlardaki iç rotasyonu, öne doğru kapanmayı güçlendirip arkadaki sıkışan kasları açan bir çalışma yapacağız. Kollarını açtın ve sonra kendine sağ kol üstü olacak şekilde sarıldın. Omuzlarından yakala. Burada kalmak bile senin için bugün oldukça zor veya yorucu olabilir. Çok normal. Çok rahatsın ve hiçbir şey hissetmiyor da olabilirsin. Her zaman her yoga duruşunda olduğu gibi. Sonra kollarını yavaşça kaldır ve dolayabildiğin kadar, belki burada kalabiliyorsun, belki iki elin avuç içi birbiriyle kavuşuyor. Eğer iki elin avuç içi birbiriyle kavuşuyorsa avuç içlerini birbirine bas. Ve aldığın nefesle kolunu, dirseklerini yavaşça yukarıya doğru kaldır. Ve sonra kolunu kendinden uzaklaştırmaya çalış. Sağ omzumun arkasında ciddi bir açılma hissediyorum. Ve sonra sırtını kamburlaştır, içeriye doğru kapan. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Yavaşça yükseldim ve kollarımı çözdüm. Diğer tarafı yapalım. Bu defa sol kol üstü olacak şekilde sarıldım kendime. Ve yine ortada avuç içlerimi birbiriyle birleştirmeye çalıştım. Nereye gelebiliyorsa ellerim. Avuç içlerin birleştiyse birbirine doğru serbest bırakma. Bas ve ellerin yönünü karşıya doğru göster. Nefes aldım. Kolları biraz kaldırdım ve elleri kendimden uzaklaştırmaya çalışıyorum. Sol omzumun dış tarafındaki hissi arttırmak için esnekliği. Bir nefes daha kaldım ve sonra yavaşça sırtımı biraz kamburlaşıp içeri doğru çektim.
Ve yükseldim, açıldım. Şimdi ise omuzlarımızın biraz dış rotasyonunu, geriye doğru açılması, birinin içi birinin dışını güçlendirecek olan gomukhasana kollarına geleceğiz. Gomukhasana kolları da elleri arkadan kenetleme hareketi. Eğer elleriniz birbiriyle birleşmiyorsa, bu göstereceğim egzersiz zaten birbirlerine çok yaklaşmalarını sağlayacak, çok hızlı ilerleme sağlatan bir hareket. Naçizane tavsiyem bir kemer, t-shirt veya havluyla çılgınca kendinizi çekerek kendinize zarar vermeyin. E, pasif olarak kendinizi esnetmek yerine aktif olarak mobilitenizi arttırmaya çalışın. Yani esneklikle mobilite arasındaki farkı hissetmek için güzel bir çalışma aslında bu. Ama dilerseniz yine de bir şey alıp tutabilirsiniz. Kendinizi dinleyin, omuzlar hassastır. Şimdi ilk önce sol kolumu arkadan getirdim. İlk önce kendi nereye yürüyebiliyor onu bakıyorum. Kendisini arkadan ilerletiyorum. Diğer kolumu getirip dirseğimden yakalıyorum. Yakalayabildiğim kadar. İlk başlarda benim dirseğin sadece kemiğine geliyordu elim. Çalışa çalışa zamanla el daha yukarıya rahat gelebiliyor. Buna geldiğinizde baş parmağınızı da sırtınıza yaslamaya çalışın. Yani şu değil, bütün eli açarak özellikle baş parmağı yaslamaya çalışıyorum. Burası senin için kalınması rahat bir yerse devam edebilirsin hemen bir sonraki aşamaya. Ama burada rahatlamak hareketin daha derin bir yere gelmesini sağlayacak. Eğer zaten sıkıntıların varsa burası senin için ilk açılma alanı. Zihnin acıya odaklanmaması, sıkışıklığa odaklanmaması için zihni birazcık dikkatini dağıtmak da mümkün. Ben burada mesela ufak hareketler yapıyorum omurgamla, dans eder gibi. Hem sinir sistemi rahatlıyor, hem omurgadaki bu ufak hareketler aslında fasyayı da etkilediği için oradaki açılmaya da destek oluyor. Sonrasında sağ kolumu aldığım bir nefesle kaldırıyorum yukarıya, uzuyorum ve verdiğim nefesle ellerimi eğer yetişebiliyorsa arkada birbirine kenetliyorum. Eğer yetişemiyorsa dediğim gibi sadece oradaki hisse odaklanıp ellerin ayrı kalabilir ya da bir destek malzemeyle çalışabilirsin. Şimdi burada da daha derinleşmek istiyorsan devreye duvar giriyor. Dirseğimin altını duvara yaslayacağım. Dirseğimin ucunu değil. Ve ayağımı duvara doksan derece getireceğim. Sağ ayağımı, sol ayağım arkadan yine duvara paralel. Dirseğimi yasladım. Karnım serbest değil. Karnımı içeri doğru çektim. Ve trisepsimi esnetmek üzere, yani üst arka kolumu esnetmek üzere göğsümü duvara doğru basıyorum. Kalçamı geri çekerken bu zaten farkındaysanız ne kadar ilerletiyor. Nefes alıp vermeye devam ediyorum.
En az üç nefes. Ve sonra çıkıyorum. Kolumu çıkartıyorum. Hassas olacak. Bayağıdır orada. Ayak tabanlarım yerde. Gözlerimi kapatıp ufak ufak sallanıyorum. Ayak tabanlarım hep yerde tamamen. Boynunu da bırakmaya çalış burada. Komik görüntüsü olan çok şifalı bir teknik. Omzunda rahatlama oluştuğu zaman bırak. Bu sallanmayı dilediğin kadar yapabilirsin. Ee, travma sökücü <laughs> etkisi var bedenden ve omuzları çok çabuk açılıp rahatlamasını sağlıyor. Diğer tarafa gelelim. Bu arada omuzların ikisi birbirinden çok farklı olabiliyor. Kalçalarda da olduğu gibi. Mesela benim sağ omuzum genelde sol omzuma göre otuz yıllık tasarımcı hayatımdan kalan bir kapalılık içerisinde. Her zaman biraz daha ama eskisine göre çok çok açıldı, onu söyleyebilirim. Ne yapıyorduk hatırlayalım. İlk önce sağ kolumu geriye aldım ve kendisi kendi kendine ne kadar gelebiliyorsa ilk önce onunla yürütüyorum. Yani herhangi bir şeyi çekiştirmeden. Bu benim omzumun zaten kendi mevcut açıklığı. Buna saygı duyuyorum. Sol elimi getirdim. Sağ dirseğimin dışından yakaladım. Omzun yetmediği yerde bakın el geriye açılmaya başlar. Eli sırta doğru yapıştırıyorum. Eskiden mesela hiç elim gelemiyordu bile, bile çalışa çalışa hepsi oluyor. Yine burada yumuşamaya çalışıyorum. Belki odanın içinde yürürsün, belki sevdiğin bir şarkıyı açıp bu hareketi yaparak omzundaki açılmaya destek olabilirsin. Yüklerinden kurtulmaya çalışıyorsun şu anda. Ve sonra sol kolunu kaldırdın. Uzadın tavana doğru iyice güçlü bir şekilde. Ve sonra getirdin, ellerini kavuşturdun. Ellerini kavuşturduğun zaman başınla yukarıdaki kolu geriye doğru itebilirsin. Şimdi yine duvar desteğiyle derinleşmeye çalışacağız. Bakın şu anda iki parmaktayım. Kendi kendine iki parmağa gelebiliyor. Sol ayağımı yasladım duvara. Sağ ayağım geride. Dirseğimin altını yasladım. Saçlar. Ve şimdi karnımı içine çekerek trisepsimi esnetmeye başlıyorum. Derin nefesler alıp veriyorum burada. Mümkünse ujjayi nefesi, okyanus sesi. Burada bir nefes daha fazla kalacağım. Diğer omzuma göre daha kapalı olduğu için.
Ve yavaşça pozdan çıkıyorum. Sol kolumu indirdim. Sağ kolumu yine yavaşça çıkartıyorum yerinden. Ayak tabanlarımı yere aldım ve yine ufak ufak sallanıyorum. Boynunu özellikle serbest bırakmaya çalış. Çünkü genelde ben bunu ne zaman stüdyoda öğrencilerle de çalışsam hep en çok bırakılmakta zorlanılan yer baş oluyor. Zihni taşıdığı düşünülüyor herhalde. Herkes omuzları sallıyor ama başla, baş dimdik. Başı da bırak. Şimdi bu çalışmanın fiziksel kısmının ardından bir de bunu nefesle birleştireceğimiz kısa bir pranayama çalışması yapacağız. Bunun için yerde çalışacağız. İstersen ayakta da çalışabilirsin. Daha uzun süre çalıştığında daha rahat edebilirsin yerde. Ben şimdi size ayaktaki versiyonu göstereyim. İstersen dizlerin üzerine çökerek yap. Al nefes, açıl, rahatlat omurgayı, dizleri bük. Ver nefes, kapan, sırtın kaldır. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Kollarında, omuzlarında gitgide daha rahat, akışkan ve hafif bir duygu araştırmaya başla. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Sanki kanatların. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Al, açıl. Omurgan da hareket ediyor. Ver, kapan. Al, açıl. Ver, kapan. Al, açıl. Ver, kapan. Boyun da işin içinde. Al, açıl. Ver, kapan ve yavaşça ellerini önde birleştir. Kalbinin önüne doğru taşı. Nefes al burundan. Ve verdiğin nefesle alnını parmak uçlarına doğru eğ. Benimle bu çalışmaya katıldığınız için çok teşekkür ederim. Ee, söylemek istediğim şey, duvarda gösterdiğim esneme egzersizini de tekrar olarak yapabilirsiniz. Ben genelde üç tur çalışıyorum. Ee, birinci turla üçüncü tur arasında çok ciddi fark oluyor. Hep en acılısı birinci tur. Sonra yavaşça açılıyor, merak etmeyin. Bu sonda gösterdiğim pranayama çalışmasında kendinizi artık tamam diyeceğiniz noktaya kadar devam ettirebilirsiniz. Herkese şifa olsun. Namaste.